Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Bu normal bir Hello Neighbor oyunu oyun olmayacak ama maalesef bildiğiniz gibi arkadaşlar benim ana kanalım kapatıldı. Eymen Bektaş hatırlarsınız. yüz seksen aboneli kanalım kapatıldı arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Ya canlı yayın çekmiştim, belki ondan olabilir ama yeni bir kanala başlıyoruz bugün. Hello Neighbor beğenilmişti. Ee, bugün Fredbear modunu yükledim arkadaşlar. Fredbear modunda oynayacağız bugün. Birinci bölümle başlayacağız. Bitirebilir miyim bilmiyorum çünkü çok korkunç Fredbear. Oyunun sesini biraz kıssam mı? Oyunun sesi çok açık. O yüzden oyunun sesini kısmam lazım. Değil kontroller. Şöyle kısayım. Çok açık bu ne? Tamam. Öyle normal. Evet, F ile Fredbear'e şey yapabiliyoruz. Ee, korkuyorum. Bu arada jumpscare uyarıları yapmayacağım. Neden? Çünkü siz de korkun arkadaşlar. Alıyorum. Geçeyim mi? Tamam. Biraz sesi arttırayım çünkü böyle hiç korkunç değil. O yüzden korkmak istiyorum yani arkadaşlar. Korkmak benim de hakkım değil mi? Evet. Şimdi. Şimdi.
Hey.
Ey deyince korkunç. Korkunç. Tamam. Şimdi başlıyoruz oyunu arkadaşlar. Sıfırdan bitirmeye çalışacağım. Dediğim gibi yani birinci kanalım neden kapatıldı bilmiyorum. yüz seksen abone benim için çoktu arkadaşlar. Bilmiyorum sizin için çok mu değil miydi bilmiyorum ama benim için gerçekten çoktu. Yani değeri vardı benim kanalımın ama gerçekten nedense canlı yayın yaptım ve ondan büyük ihtimal arkadaşlar ne oldu? YouTube dedi ki olmaz kardeşim dedi. Senin dedi kanalını yasaklayalım. Ya biliyorum çok saçma ama ay evde geziyor. Sesleri. Ben niye düşüp düşüp duruyorum? <gasps> Gelme, gelme. Abi gerçekten çok korkunç. Aa ben ben bunu bitiremem.
Hey.
Bak bak bak. Ey diyorum direkt geliyor. Abi ben bunu bitiremem. Ben bu, bunun devamını istemeyin benden. Gerçekten ciddiyim. Diğer videomda ne olsun arkadaşlar? Roblox mu çekeyim, Ranch Simulator mu çekeyim, ne isterseniz çekerim. Ama gerçekten güzel bir ilgi gelmesi lazım. Yoksa bilmiyorum yani. Bu arada Fredbear gitmedi. Fredbear. Abi çok korkunç bir yaratık bu ne ya? Gerçekten çok korkunç. Bakın devamını istemeyin bu bölümün ha. Ya belki siz korkmuyorsunuz ama ben korkuyorum cidden. Ben niye buna tırmanamıyorum?
Eğil. Hadi ya. Abi. <gasps> Oh! Dur, Fredbear, Fredbear. Abi.
Hey.
Bak ey diyorum. Direkt bana bakıyor. Aa çok korkunç ya. Abi bir şey de söyleyemiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben bu yaratığa? Git git evine git. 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 Oraya mı gidecek? Koş abi. Oraya gitti ben de. Hah. Oh be şükür. Bakın.
Hey.
Ey. Abi nasıl geliyor? Bak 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 bak. Tipi görüyor musun? Ey diyorum direkt geliyor. Aa çok korkunç ya. Abi bunun devamını benden istemeyin. Ne olur. Bu oyunun devamını benden istemeyin. Ne olur. Bakın geliyor şu an. Gelmeye çalışıyor ama gelemez. Ben şunu kapatayım. Abi ben burayı açsam ne olur sizce?
Hey.
Bak ey dedim. Abi bu çok korkunç bir şey. Merhaba.
Hey.
<gasps> Uf.
Hey.
O geliyor. Abi çok korkunç bir yaratık bu ya. Ay gerçekten abi ne yapabilirim ki ben bunu? Abi şurayı aç. Şimdi şunu bir atalım. Abi bak geliyor, bak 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 nasıl geliyor. Nereden gördün sen beni ya? Gider misin Fredbear'cim? Ne olur canım benim. Abi gerçekten çok korkunç ya. Ben bu bölümü burada bitiririm ki. Abi bu bölümün benden devamını gelmesini istemeyin. Yok kanka gel istemeyin. Gerçekten istemeyin.
Tırmanalım. Ya bitirmeyeceğim. Ya bitireceğim de birinci bölüm bitiririm de arkadaşlar. Daha devamını gelmesini istemeyin bakın. Tekrar ediyorum. İstemeyin kardeşim ya. İstemeyin diyorsak istemeyin. Allah Allah. Bak. Burayı açacağım. İyi izle. Bak.
Hey.
Gelme. Görüyor musun şunu? Abi.
Hey.
Görüyor musun şunu ya? Akrobasik hareketler yapıyor. Fredbear. Ey deyince böyle koşuyor ya, o çok korkunç. Ah. Ah dinlen. Ben de şuradan tüyeyim. Hoppa. Al abi Seyran. Bu değil. Geliyor. Şunu alayım ben. Hı, gördünüz mü? Abi o nasıl görmedi o beni? Abi gördünüz mü ya? Aa, videoyu editlerken koyacağım onu oraya. Koşayım. Ha uyuyor lan bu. Tırre bak lan. Lan. Ih.
Hey.
Bak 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 nasıl geliyor. Ey ey. Şunu alayım da. Bak nereye gidiyor. Lan Fred. Fredbear. Ne yapıyorsun orada? Ha? Bütün camlarını kıracağım senin. Aa. Ben seni çekemiyorum ya. Abi çok korkunç, yemin ederim ya. Kaptan Amerika. Uh.
Şunu oh. Al abi sana Kaptan Amerika. Uhu. Al. Ha, al sana Kaptan Amerika.
Hey.
Oh.
Hey.
Abi şuna bak nasıl hızlı geliyor. Bak seni çekerim. Aa. Tamam bununla gideceğiz. Abi devamını istemeyin bak. Bir arkadaşımın yoğun üzerine ben bu mod çekiyorum. Abi ne olur. İstemeyin şu Fredbear modunu. Bak üstte tır bak gidiyor ya.
Hey.
Nerede, dur ben bunu çağırayım da. Üstteymiş. Ne, ol- ne yapıyor lan orada? Lan ne yapıyor orada? He? Akrobasik. Abi bak, ben burada duruyorum ama gitmesini bekliyorum. Abi gerçekten çok korkunç ya. Aa, ne yapıyorsun?
Hey.
Nasıl satayım, o da gitti. Bak. Oğlum ney ney ben buradayım Allah Allah. Abi ben Fredbear modunu çekmeyeceğim. Ay. Abi garip kurbağa hareketler yapıyor ya. Bak ben bunu editte keseceğim büyük ihtimal çünkü çok uzun oldu. Bilmiyorum. Şimdi. Abi.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather.
Abi. Geliyor, yemin ederim geliyor ya. Abi çok korkunç bu şey ya.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Şuraya bir kapat hele.
Hey.
Ben şuna bir ey diyeyim de şimdi. Abi gitsin bu, gitsin.
Hey.
Gitsene. Aa. Ha ne? Kulağıma da arı fısıltısı geliyor ya. Öyle bir şey uygulasam. Şimdi bunun için gelecek ya. <gasps> O benim kapattığımı nereden biliyor bu? Lan. Abi rüyadayım. Aa. O benim kapattığımı nereden biliyor? Korkmadım bu arada da. Tamam, bu hikayeyi bilen bilir abi. Bilen bilir. Abi çok korkunç oynuyorum. Korkak oynuyorum ama. Abi tamam. Girdim. Aa beni görmüştü var ya. Abi son anda girdim, tamam. Ben bu bölümü burada kapatıyorum. Finish. Abi tamam. Space skip. Abi. Hayır, gelmesini istemeyin bu bölümün. Atmayacağım da. Diğer e, videolarımı izleyin. Bu be- videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Gerçekten emek harcıyorum. E, sonraki bölümlerde görüşmek üzere ama bu, bu serinin bölümü gelmeyecek. Görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın.